Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Bilmem neresi olursa.
Vural saçmalamayı kes. Kes şunu!
Baba bırak, gitmek istiyorum. Uzaklaşmam lazım.
Peki işin ne olacak ha?
İstifa ettim.
Böyle olmaz bu. Gel oturup konuşalım, gel.
Konuşacak bir şey yok.
Bak iyi değilsin sen. Gittikçe kötüleşiyorsun. Yardım alman şart.
Olur, alayım. Ne anlatacağım doktora? Bir varmış bir yokmuş masal mı anlatacağım?
Dağıldın iyice sen. Kendi başına toparlayamıyorsun işte. Başka çaresi yok.
Baba anlamıyorsun. Ben kendimi anlatamadıktan sonra tedavi bir işe yaramaz ki. Ben içimdekileri kusmadıktan sonra ne işe yarar ki? Ben bu yükü nasıl indireyim sırtımdan? Nereye koyayım bilmiyorum. Eziliyorum ben baba. İğreniyorum kendimden. Her geçen gün daha da nefret ediyorum.
Buyurun Reşat Bey.
Vural evde mi?
Evdeler efendim, buyurun.
Reşat?
İyi akşamlar.
Hayrola?
Vural'la konuşmaya geldik.
Ne oldu?
Nerede?
Odasında Şemsi şimdi yanına indi. Ne oldu? Reşat!
Yok bir şey Leman. Konuşacağız.
Her gece rüyama giriyor baba. Uyanmak istiyorum, uyanamıyorum. Her gece girdap gibi aynı kabus içine çekiyor beni.
Geçecek.
Geçmiyor. Geçmiyor. Uyanıkken bile o kızın çığlıklarını duyuyorum bazen. Gözlerini görüyorum. Her an karşıma çıkacakmış gibi baba.
Reşat korkutma beni lütfen.
Tamam Leman teyze, yok bir şey.
Neler oluyor bana da söyleyin.
Panik yapma, bir şey olduğu yok.
Reşat?
İyi akşamlar Şemsi. Bizi biraz yalnız bırakın.
Nedir mesele?
Şemsi, lütfen.
İşi bıraktı çünkü çalışacak durumda değil, görüyorsun.
Konumuz iş değil. Yalnız konuşmamız lazım. Çık Şemsi, lütfen. Leman, sen de.
Çıkmıyorum. Ne söyleyeceksen benim yanımda söyle.
Lütfen.
Yeter artık Reşat. Yeter! Görmüyor musun halini? Darmadağın oldu çocuk.
Bir yere mi gidiyorsun?
Dediğimi duymadın mı ha? Bak, görmüyor musun? Unutmaya çalışıyor, uzaklaşmaya çalışıyor. Durumu daha fazla zorlaştırma.
Ben onun için uğraşıyorum.
Yapmayın lütfen.
Onlar için uğraşıyorum Şemsi. En başından beri. Durumunun farkında olduğum için buradayım. Onu rahatsız etmek için değil. Yine arkasını toplamaya geldim. Lütfen bizi yalnız bırakın şimdi. Çok kötü bir şey oldu Vural. Mustafa'ya karşı elimizdeki en büyük koz olan silah kasamdan çalındı. Kim aldı dersin?
Ben almadım.
Biliyorum. Teşebbüs ettin. Ama alamadın.
İzledik oğlum güvenlik kamerasını.
Erdoğan. Erdoğan çaldı. İnkar da etmedi. Bunu kendince de açıkladı. Üzerinde baskı oluşturmak istiyor. Gücü eline geçirmek istiyor. Çekinmeden bunları da söyledi. Amcasının karşısına geçip <laughs> savaş ilan etti resmen. Vural, Erdoğan gittikçe tehlikeli bir adam haline geldi.
Beni ilgilendirmiyor artık. Sizlerle de çalışmıyorum. Çekip gideceğim buralardan. Uzaklara gideceğim.
O silah Erdoğan'ın elinde olduğu sürece hiçbir yerde güvende hissedemezsin kendini. Adam sadece bizimle uğraşmıyor oğlum. Hedefinde sen de varsın. Yardım etmek için almadı seni şirkete. Kendisine güç oluşturmak için yaptı. Tabii senin ne kadar zayıf biri olduğunu da gördü. Bunu da işine geldiği gibi kullanacak. Onunla tek başına baş edebilecek durumda değilsin.
Ben kimseyle didişmek istemiyorum. Gerçekten. Beni rahat bırakın.
Silahın yerini öğren ondan. Kafanın rahat olması için bunu yapmak zorundasın.
Yapmayın. Bana söylemeyeceğini siz de biliyorsunuz.
Eğer bir şekilde öğrenmezsen bu herif bizi yakar.
Yok abi ben yoruldum. Çekip gitmek en iyisi.
Bir yere gidemezsin. İstifanı kabul etmiyorum. Hiçbir yere gitmene de izin vermiyorum. Anlaşıldı mı? Erdoğan'ı gözden kaçırmamak için sen bizim yanımızda olacaksın. Onun arkamızdan dolaşmaması için bu şart. Anlıyorum seni, anlıyorum. Endişende haklısın.
Ya bu korkunun seni ne kadar yıprattığını da görüyorum. Ama kaçmak çözüm değil. Tamam, tamam madem hazırlanıyorsun. Git bizim Sapanca'daki çiftliğe. Kal birkaç gün orada. Şöyle kafanı bir topla, bir sakinleş, bir kendine gel. Sonra dön işinin başına. Benim yanıma. Birlikten kuvvet doğar. Unutma. Benim yanımda olursan zarar etmezsin. Asla.